Shiba protokolünü nasıl satın alırsınız? Mobil üzerinden gösteriyorum sevgili dostlarım. Cep telefonunuzdan ister Android ister iOS hiç fark etmiyor. Normalde Google'a giriyorsunuz. Üst tarafta bakın arama motoru var. Burayı boşaltıyorsunuz. Shiba protokol yazıyorsunuz buraya. Shibaprotocol.net yazdıktan sonra hemen ileri tuşuna basıyorsunuz. Karşınıza Shiba protokolün web sayfası geldi. Bakın burada Shiba protokol CPO satın al. Mavi bar içinde bir ibare var. Buraya basıyorsunuz. Bakın 1 BNB ile 5875 adet CPO alınıyormuş. Toplam arzı 250 milyon adet. Şuradaki mavi butona basıyorsunuz. Karşınıza gelen sayfadan aşağıya doğru iniyorsunuz. Bakın burada 1 yazıyor. Yani ne kadar almak istiyorsunuz? 50.000 adet mi? Shiba protokolü satın al butonuna basıyorsunuz. Bakın sepeti görüntüle butonu çıktı. Buraya tekrar basıyorsunuz. 50.000 adet 2000 dolar yapıyormuş gördüğünüz gibi. Şuradaki MetaMask ile satın al butonuna basıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Bakın burada MetaMask ile satın al butonu var. Buraya basıyorsunuz. Aşağıya doğru indiğiniz zaman sipariş vermek var. Sipariş vermek butonuna bastıktan sonra satın alımlarınız gerçekleşiyor. Biliyorsunuz Shiba protokolü topluluk odaklı ve güven odaklı bir kripto para birimi olduğu için güvenlik aşamasından geçtikten sonra cüzdanlarınıza eksiksiz bir şekilde yansıtılacaktır. Bu işlem 24 saat ile 48 saat arasında sürmektedir. Bol kazançlarınız olsun sevgili dostlarım. Aynı zamanda Shiba protokolü aynı anda iki borsada listelenebilir. Beklemede kalın. Sizlere Shiba protokolü ile ilgili bomba gibi videolar gelecektir. Cüzdanınıza buradan da bakın MetaMask simge ekle. Buradaki yeşil butona basarak cüzdanınıza bu tokeni ekleyebilirsiniz. Listeleme fiyatı 0.65 sentten olacağının garanti kesin bilgisini verebilirim. Kesinlikle 0.10 sent ya da 0.20 sent ya da 0.35 sent gibi rakamlarda listelenmeyecek. Kesin bilgi diyorum. Direkt 0.65 sentten yani %130 kar ile listeleme yapacak. Eğer iki borsada birden listelenirse ilk borsa listelemesinden sonra ikinci borsa listelemesinde çok rahat bir şekilde 1.75 1.80 dolarlara yani 2 dolarlara çok çok yakın bir rakamlara çıkabilir.